Selamünaleyküm cümleten. Hayırlı sabahlar. 5.55 oldu saatler. İstanbul çalışmanın sonuna geldik. Şanlıurfa'yı yine değerlendirmeyeceğim. Hem benim için bir dinlenme olur. Elazığ yok, Şanlıurfa var. Yani benim için pazartesi, çarşamba günü dinlenme olur. Daha iyi olur. Biraz kendimiz toplarız. Bir de kafa karışıklığına neden olmayız. Sadece İstanbul'u değerlendireceğim bugün yine. Güzel program var aslında. Bir tane tekir üzerine iki altılıyı da bağlamaya çalıştım. Dün Adana bizi sevmedi. Biz de Adana'yı sevmedik. Hisler karşılıklı. Sadece Kumtepe'nin işinin zor olduğunu, aslında yıkılabileceğini söylemiştik. Ve Gioti'ni de diğer programda yıkılabileceğini söylemiştik. Yani dün genelinde baktığımız zaman sürpriz atlarımız falan bizim tercihlerimiz dahilinde gerçekleşmedi. O şekilde söyleyebilirim artık. Söyleyecek sözüm de yok. Yani Berkan bir miydi? Ne? Bertan bir miydi? Yani o atın o şekilde bir sprint atması, direkt viraj dönerken dışa çıkıp birden uzayıp o şekilde avans alması falan tuhaf geldi, bilmiyorum. Benim için tuhaf yani. Evet, neyse biz bugünkü önümüzdeki bültene bakalım. İstanbul'da güzel program var diye düşünüyorum. İlk altılarda birinci ve üçüncü koşuları biraz kalabalık geçeceğim. Daha sonra 6. ve 8. koşular ikinci altılıda biraz kalabalık ve zor geçtim. Diğer tarafları mümkün olduğunca kısıtlamaya çalıştım. Tabii biliyorsunuz çok fazla büyük öneri vermeye çalışmasam da yani 20 kuruş çarpım kuponu yaparken de biz şöyle bir başlıyoruz yazmaya. Şuraya şunu yazalım, buraya bunu yazalım derken bir bakıyoruz hop 200 lira olmuş kupon. Hadi bakayım hepsini çıkar geri bir daha sil baştan yap. Yani kolay değil. Şablonu kurmak gerçekten bu fiyatlarla kolay değil. Maalesef. Yine de mümkün olduğunca kısıtlamaya çalışıyoruz. Evet, abone olduk, beğendiysek saat 14'te başlıyor bugün. Birinci koşu, birinci altılı ganyan bu koşuyla beraber başlıyor. Toplamda 9 koşu var. Maiden bir koşuyla başlıyoruz. 3 yaşlı Araplar 1300 metre sentetik pistte koşulacak. Ben 3+1 gibi bir değerlendirme yaptım burada. İlk şansı 6 numaralı Tunç Yılmaz'a vereceğim. Ekürüs'le beraber uzun bir aradan geliyorlar. Ekürüs'ü 122 günlük aradan geliyor. Kendisi 140 günlük bir aradan geliyor. Şöyle çalışmanı da aslında çok beğendim. Görüntüsünü çok beğendim çalışmalarında. Yani 1, 2, 3, 4 tane uzun iş yapmış. Geri kalan kısa işler çalışmış ve Enes Bozdağ bu ismi birçok kez çalıştırdığını görüyorum. Son çalışması 30 rahat olarak gözükse de aslında yani çok rahat gibi bir çalışma. Görüntüsü falan bence çok güzeldi. Tunç Yılmaz'ı mutlaka değerlendirelim. 4 numaralı Mehmet Bey Tolga Yıldız'da ikinci kez bir yere gelecek. Uzun zamandır artık meydanda geziyor bir Kayseri temsilcisi. Ya bugün koşu kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. 7 numara Osman Hanım yine bir diğer Kayseri yine koşunun favorilerinden Ahmet Mehdi Altın da start alacak, yeni mezun olan isimlerden 8 kez start aldı. İlk startını kazanmıştı yanlış hatırlamıyorsam Ahmet Mehdi Altın.
Asuman Hanım da burada 3. sıradan şans verdiğim isim. 6, 4, 7. Ben de biraz daha ön planda. 5 numara Tekinşah. Ya bu isim bana biraz uzak geldi. Neden uzak geldi? 40 gün arada verdiği aradan yani sağlıklı dönebileceğini düşünmüyorum. O vermiş olduğu arada bir 400 bir de 1000 çalışması yapmış. Çalışma görüntülerini de görmedim aslında. Ama 40 günlük arada bu çalışma yeterli olacağını düşünmüyorum. Eğer kayıtlı olmayan çalışması varsa ya onu da bilemeyeceğim. Dileyenler hem pencereyi kapatmak babında hem de bir at daha yazıp biraz daha böyle garantiye bağlamak babında yazabilir bu atı. 6, 4, 7 bende bir tık ön planda, bir çizgi çekersek 5 numarada değerlendirilebilir. İkinci koşu şart 4. 3 yaşlı Araplar 1500 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Ben iki isimle değerlendireceğim burayı. Normal şartlarda 4 numara Tomar burada güzel bir AGF alır diye düşünüyorum. Son iki koşusunu kazanıp da geliyor. Bir çim bir sentetikte kazanmayı başardı. Akın Sözen'de de iyi gidiyorlar. Şu an 2'de 2 iyi gidiyorlar. 4 numara Tomar'ın burayı kazanması normal sonuç olabilir. Ben son koşuda yine değerlendirdim ama onun benim istediğim beklediğim koşuyu yapmayan 5 numara Sayan'ın yani bu sefer artık koşun liderini alsın. Çevik Turbo da ayağına seri bir isim. Ama Çevik Turbo'nun son koşuları çok kötü. Hatır Sayan yani bu sefer koşun liderini alsın. Bir de öyle görelim. Tekrar böyle az atlı bir koşuda bir deneyelim. Bugün de beklediğimiz koşu yapmazsa çünkü potansiyel bekliyorum. Ben bir önceki koşusunda 6. oldu koşuda. Ondan önceki 7. oldu koşuda da değerlendirdim bu ismi. Sadece kazandığı koşuda değerlendirmemiştim. Hatır Sayan'a bir şans daha vermek istiyorum. 4 ve 5 bu iki isimle buraya geçmeye çalışacağım. Üçüncü koşu handikap 15. 2 yaşlı İngilizler 1500 metre sentette koşulacak. Şimdi aslında burada bir belirsizlik var. Şöyle bir belirsizlik var. Bariz şekilde koşu liderini almasını beklediğim at bugün Ohaymen. O da sentete ilk kez çıktı. Ama Vedat Abiş deklaresi var. Yani Vedat zaten öne atları çabuk götürmeyi seviyor. Bir de burada ayağına seri başka isim yok diye düşünüyorum. Ekstra koşan olmazsa. Ya Ohamen koşu liderini alırsa burada ilk kez çıkacağı sentetik pistte yadırgamadığı takdirde farklı koşu sergileyebilir. Bunun dışında diğer atların yani derece bazında da baksan nereden bakarsan bakayım birbirine neredeyse eşit olduğunu söyleyebilirim. Dragon Son, Asansio, Baba Hunter yani atların hepsi birbirine eşit. Ohaymen aslında bu gruptan bir tık daha üstün ama koşu sentetik pist olduğu için biraz geri plana kalmış. Zaten kilo farklılıklarından da belli yani Ohaymen bu gruptan daha üstün olduğu. Dediğim gibi bu at 4 atı ortak olarak değerlendirip net, hepsini yazıp yine en cazibinin gelmesini beklemek bana göre en mantıklı olanı. 1, 2, 3, 4 bu 4 safkanı birbirinden ayırmadan burada rahat bir koşu izleme tarafındayım.
Dördüncü koşu handikap 17 bir koşu. İkinci altılı ganyan'da bu koşuyla beraber start alacak. 4 büyük Araplar 1500 metre sentetik pistte koşulacak. İşte burada 6 numara Torhanta'ya gitmeyi çok düşündüm. Bir at kafamı karıştırdı. Bunun dışında tuttuğun isimleri size bırakacağım. Yanında bir at önereceğim sadece. Torhantay yarış hayatına başladığında ilk 6 koşusundan ikinciliklerle ayrılan, daha sonra bir grup koşuda 11. olduktan sonra bir sonraki koşuda 3.4 çok biraz yumuşak bir çim pistte Maiden'a veda eden bir isim. Daha sonra sentetikte daha başarılı olduğu görüldü. Sentetiğe döndükten sonra at daha başarılı koşular yapmaya başladı. Potansiyelli bir isim. Yani ufak tefek de sorunları vardı diye düşünüyorum. Yoksa yani burada handikap koşularda falan da pek görmezdik açıkçası bu atı. Yani en az kısa vade atları arasında görmeye aşina olacağımızı düşündüğüm bir isim. Ahmet Çelik ikinci kez binmiş. Yani son koşusunda da artık son 50'de falan salındığını düşünüyorum. Kazanamayacağını anlayınca salındı. Biraz da aksiyonla toplamakta zorlandı. Normalde son 3. olduğu koşuyu da kazanabilirdi. O gün Naif oğlum kazandı koşuyu. Ben 6 numara Torhanda'yı çok tutsam da bunun yanındaki rakipleri size bırakarak ben sadece bir tane isimden burada bahsedeceğim. Ben kendi kuponuma da mutlaka yazacağım. Bu isimde 9 numaralı abone. 26 günlük dinlenme süresiyle geliyor. Yani çim, sentetik sürekli dolaştırıyorlar bu atı ama ya bana göre ideal mesafesine koşacak şimdi. Sentetikte 39 kez koştu, henüz 2 defa kazandı. Yani koşu kazanma karakteri zayıf bir isim. Yalnız daha önce sentetiklerde özellikle geçen seneki performansını sergilerse şurada 1500 sentetiklerde uzunlarda da kısalarda da fark etmiyor. Yani aslında çok güzel koşuları var. Özellikle bu mesafede geçen sene Temmuz ayındaki en iyi dereceye sahip 1.39.23 ile geçen sene Temmuz ayında yapmış olduğu en iyi dereceye sahip şu grupta kazanmayı başarmıştı. Bu sene aynı performansı gösteremedi. Ama şöyle söyleyeyim, son çalışması 856.28 rahat yaptığı çalışması bir önceki çalışmasına göre çok fark ediyor. At pırıl pırıl, Mücahit Bey'e de kendi çalıştırmış. Kendi dekleri olmuş. Yani 50 kiloluk bir avantajı var. Bu grupla da şöyle söyleyeyim, Leonidas'ta 10 defa koşmuşlar. 4'ünü kazanmış. Singapur'u 5 defa koşmuş. 3'ünü kazanmış. <coughs> Pardon, Hekimoğlu'la kazanamamış. Baba zamanı geçememiş. İlle de Sürmeli ile 4 defa koşup 3'ünü kazanmış. Yani 19'da 8 yapmış şu grupta. Yani zaten kalitesini de çok fazla anlatmaya gerek yok. Sadece bu seneki performansından dolayı bayağı geriledi. At geri düştü. O yüzden abone bugün kendini bulursa böyle 50 kilo kendini unutturduğu bir koşuda büyük bomba patlatabilir. Yani potansiyel mevcut. O yüzden ben aboneyi yanına yazmak için Torhanta'yı tek atmadım. Hem ikinci altının başlangıç ayağı tek olarak değerlendirmek istemedim. Arada böyle yapıyoruz ama yaktığı zaman da tam yakıyor. O yüzden 6-9 bu iki ismi değerlendireceğim. Bütçe dahilinde başka tuttuğunuz isimler varsa siz de onlara şans verebilirsiniz. 6-9 bende biraz daha ön planda.
Beşinci koşu Maiden 3 yaş Araplar 1300 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Ben tek şansımı burada kullanacağım. Bu isimde 1 numara Cevdet Bey olacak. Neden Cevdet Bey? Şimdi Vedat Abiş'le yarış hayatına başlamış. Gökhan Kocakaya ile devam etmiş. Sonra tekrar Vedat Abiş. Şimdi tekrar Vedat Abiş. Ya böyle biliyorsunuz daha önce de bir tane at vardı. Böyle ısrarla baş jokey bindiriyorlar. Atı amaçları meydanda gezdirmek değil çıkartmak diye söylemiştim. O gün de o at kazanmayı başarmıştı. O gün de Gökhan Kocakaya ısrarı vardı hatta. Bugün de Vedat Abiş'te ısrar ediyorlar. Yani ısrarla Vedat Abiş'i bindiriyorlar. Atı meydana çıkartmak istiyorlar yani açıkçası. Yıl sonu geldi yani 4 yaşlı bir maiden Arap atı yapmak istemiyorlar. Son maiden yarışında buradaki rakiplerinden Koçerim'i yaklaşık bir 50 saniyesi falan farkla geçmeyi başardı. Mahmut Usta Doyranlı Kerpiş'in arkasından yapmış olduğu bir dördüncülük var. Aslında biraz uzak ara bir dördüncülük ama bir saniyeden biraz fazla yani 1.44 1.45'e bakmayın. Biri 80, biri 07. Bir saniyelik bir buçuk saniye bile tutmuyor. Bir fark var. Bugün bence biraz daha artan formuyla artık böyle pistte dahi tanımasıyla bir numara Cevdet Bey yani bu rakipleri geçmesini bekliyorum. Bence koşuyu kazanabilir. Vedat Abiş idaresinde 3. kez start alacak olan Cevdet Bey'i günün tek olarak değerlendirebiliriz bana göre. 6. koşu ilk altılı burada sona erecek. Şartlı 5 dişlere ait 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetikte koşulacak. Bugün de hiç uyumadan sabahladım. Bakalım ne olacak. Akşam bir nargile içmeye gittik. Yattım yattım uyuyamadım. Sabaha kadar pinekledik. Şimdi çalışmalarımızı sunuyoruz. Evet, bu koşuda aslında biraz zorlandım. Bunu söyleyebilirim. Ben 2 numaralı Anadolu Prensi ve Prensesi ve 5 numaralı Filyos'u yani anayasa olarak kuponlara ekliyoruz. 1 numaralı Steel Queen ön tarafla yakın gider Adem Ceylan'la ilk kez start alacak. 3. sıradan bu isme şans vereceğim. Bunun dışında 2-5-1'den sonra 7 numaralı Rain Melody ve 9 numaralı Princess Grace diyeceğim. Princess Grace 7 ay falan aradan sonra geldi koşu bir yedincilik elde etti. Evet, 7 ay aradan sonra bir yedincilik elde etti. Gökhan Bektaş'la o gün 7 boy startta kaldı. 7 boy startta kaldı. 7 boy startta kalmasına rağmen ve 7 ay aradan gelmesine rağmen 2 saniyenin az bir şey altında bir yapmış olduğu yedincilik ki onun da son 150 metrede kentere düşürdüğünü söyleyebilirim yarışta. Yani atı zorlamaya devam etseydi 1.31'ler içinde bu koşuyu bitirecekti. Yani sadece Nordic Lights'dan bir saniye fark yemiş olacaktı. Atı zorlamadılar. Aradan geldi yarış görsün diye. Zorlamadılar. Bugün Gökhan Bektaş'ı indirip ki sanırım kendi atları Sabri Bektaş üstüne kayıtlı. Gökhan Bektaş'ın atı olabilir. Bugün Mertcan Çelik'i vermişler ata. Yani Bir tane de çalışma yapmış. 10 gün ara içinde. Verdiği 10 gün arada bir tane çalışma yapmış. Bu koşunu bir önceki koşuda etkilenmezse burada 9 numara Princess Grace de bombayı patlatan isim olabilir. 2, 5, 1, 7, 9. Ben de biraz ön planda, yani önde boş kalacak isimleri değerlendirmek istiyorum. 3 numaralı Heva bugün ön tarafta boş kalacak. Dileyenler bu isme de bir çarpı atabilirler. 2, 5, 1, 7, 9. Daha sonra 3 numarayı değerlendirebilirsiniz. Benim buradaki sıralamam benim için biraz zor olduğunu söyleyebilirim bu koşunun. 7. koşu şart 4 dişilere ait 2 yaşlı İngilizler. 1500 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Benim takibatım var burada biliyorsunuz. 2 numara şans kayığı. Yani asla vazgeçmeyeceğim. Sentetik pistte ilk kez çıkıyor bu isimde. Bu kumdu. Evet, Bursa kumunda koşmuştu. Daha sonra çim yarışları güzel. Sentetik pistte ilk kez çıkıyor. Yani sentetik yaptığı takdirde Kürşat Yılmaz da biraz iyi idare ederse bu ismi, ben kalitesine inanıyorum bu ismin. Mutlaka değerlendirmesi lazım. 5 numaralı Montresta Halis Karataş'la bence en ciddi rakibi olacaktır. Dileyenler 2-5 değerlendirebilir. Yani dileyenler biraz daha garanti almak için 1 numaralı Bellamy Amore'yi de ekleyebilir. 2-5 ben de bir tık ön planda. Dileyenler 1 numaralı Bellamy Amore'yi de değerlendirebilirsiniz. Bir an önce uyumak istiyorum. O yüzden hızlı gidiyorum. 8. koşu şartlı 5 dişlere ait 4 ve yukarı Araplar 2000 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Yine benim zorlandığım koşulardan bir tanesi, varsa durumu olan kapatıp izlesin. 6 atı kapatarak en azmin gelmesini beklesin. 1 numara Kızılcapınar koşunun favorisi İsmail Yıldırım da ilk kez start alacak. Yani bir uyum sorunu yaşarlar mı bilemiyorum. İsmail Yıldırım da ilk kez start alacak. İsmail Yıldırım bu aralar çok da kötü değil ama yani çok da iyi de değil. Yine de ilk kez binecek olan bir apranti olduğu için sonuçta bir jockey olsa bir şekilde bir yolunu buluyorlar daha tecrübesiyle. Aprantiler en ufak şeyde hata yapabiliyorlar, heyecan yapabiliyorlar. İsmail Yıldırım da ilk kez start alacak. Kızılcapınar koşunun favorisi yazılabilir. 5 numara Neris yine burada Mücahit Bayır'la ikinci kez start alacak. Sürpriz beklediğim bir isim. Zor kazansa da 33 günlük arayla geliyor. Yani sürpriz beklediğim bir isim. 5 numara Neris değerlendirmesi gerekiyor. 2 numara Gurbet Ateşi yine zor kazanan bir isim. Mehmet Kaya'yla 9. kez start alacak bu isim. Burada bir çarpı atılabilir. 3 numaralı Günyeli önde boş kalacak Nevzat Teklerisi var. Yani Nevzat da böyle kaçak atları bir şekilde öldür öldüre getiriyor. Yani Günyeli de bir çarpı atılabilir burada. 1, 5, 2, 3. Bu 4 isim bende biraz daha ön planda. 4 ve 6'yı da yazıp burada daha rahat bir koşu izleyebiliriz.
Evet, 9. ve son koşuya geldik. Maiden bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1300 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Burada potansiyelli isimler var mı yok mu? Arafta kaldım. <laughs> Yani bu atlar koşu kazanma karakteri çok zayıf isimler bir araya gelmişler açıkçası. Seneye bir yaş daha büyüdüklerinde bakalım nasıl olacaklar, bunu merak ediyorum. Ben burada 9 numaralı Eliza ile başlayacağım. Normalde Eliza da ayağına seri bir isim ama burada 1 numara Kerpişli ve 4 numaralı Karanezir de var. Eliza belki 3'e yatabilir diye düşünüyorum. Kilo avantajı da var. Yani Kerpişli arasında 9 kilo fark var mesela. Yani bu 9 kilonun avantajını kullanırım ben. Arkasına yatayım 3 takip edeyim derse bence bu şansını arttırabilir. 9 numara Eliza benim ilk sıradan şans vereceğim için isim olacak. 3 numaralı İbocan'ım çalışmalarında çok harika gördüm. 8 gün aradan geldiği için ikinci sıraya attım. Hişman'la 5. kez bir araya geliyor bu isimde. 3 numaralı İbocan'ıma da mutlaka bir çarpı atmakta fayda var. 8 numaralı Doyranlı Akın Söz'den deklaresi şansını bir tık daha arttırmış. Bu isme de bir çarpı atmakta fayda görüyorum. 1 numaralı Kerpişli ağır kilosuna rağmen bir Kazber temsilcisi. Sadece kilosundan dolayı 4. sıraya attım. Ama bu sıralamanı da ayrımsız değerlendirmek istediğimi söyleyebilirim. 9, 3, 8 ve 1 benim son koşudaki değerlendirmem bu şekilde oldu. Hepinize bol şanslar diliyorum.